Bolu Valilik Meydanı. Ben Ömrüm Tekin, üniversite öğrencilerinden biri. Burada şu anda ilerleyen dakikalarda öğrenciler toplanıp otobüs akbillerinin öğrenci 18 tam 25 lira olmasını protesto edecekler. Ses çıkarmaya çalışıyorlar, ses duyurmaya çalışıyorlar. Önemli bir hususiyet. İlerleyen dakikalardaki görüntüleri aktaracağız. Beklemede kalın.
Bunu böyleyken bir çeksene ya.
Olur.
Ya Bolu'daki ulaşım küçük bir şehre göre çok pahalı. Ben Kocaeli'nden geliyorum buraya. Kocaeli'nde Gölcük'ten İzmit'e 20 kilometre falan. Orada ben 20 liraya gidiyordum. Ben burada Sümer'den üniversiteye gidiyorum. İşte kaç kilometre bilmiyorum ama hemen hemen bak 20 lira olacak şimdi. Yani gereksiz bir pahalılık var tabii Bolu'da. Bilmiyorum, onun için geldik işte çözelim diye. Çünkü biliyorsunuz ki sizler gazetecilik öğrencisisiniz. Sizler daha iyi bilirsiniz. Hak verilmez, hak alınır. Biz de hakkımızı burada almaya geldik. Arkadaşlarımız konuştular. Şimdi çıkıyorlar bildiğim kadarıyla. Çıksınlar. Biz de onlarla konuşalım. Ne görüşler, ne yaptılar, ne ettiler diye. Ya bu işin peşini bırakmayız gibi. Hani ya öyle söyleyeyim ben size.
Teşekkür
Rica
Ulaştıracağız.
Şu anda arkamda belediye meydanına yaklaşmakta olan öğrenci grubu basın açıklamalarını yapmak üzere belediye meydanına gelmeye başladılar. Attıkları sloganlar arasında özellikle de öğrenciler burada, başkan nerede? Dikkat.
Demokrasi olarak yaptığımız mücadeleyi yanındayız. Zeynep Hanım'la görüştük, temsilcilerinizi seçmişsiniz. Başkan Bey görüştü. Şöyle bir karara vardık. Bundan sonraki aşamada biz belediye olarak kooperatif temsilcilerimiz şoförler odasıyla birlikte bir süreç yürüteceğiz. Onlar da sizlerin tepkilerini dinleyecekler. Daha sonra ortak bir çözüm bulmaya çalışacağız ve tekrar temsilci arkadaşlar veya katılmak isteyen arkadaşlar da varsa çok kalabalık olmamakla birlikte bu hafta içi buluşacağız. Daha sonra onlarla birlikte tekrar Başkan Bey'le görüşeceğiz. Eğer herhangi bir durumda bir yanlış karar veya yanlış bir işlem yapıldıysa Başkan Bey bunu tekrar meclise taşıyacak. Şu anki durumumuz bu. İyi akşamlar diliyorum.
11 liradan devam mı edeceğiz başkanım?
Hayır, şu an zaten daha devreye girmedi zam.
Evet,
Yani bu görüşmeleri yapacağız. Ona göre de size arkadaşlar temsilci, içinizden temsilci arkadaşlar bilgi verecek konuyla ilgili.
İstek olarak abonman istiyoruz. Buna ne diyorsunuz?
Hepsini arkadaşlarla paylaşın, hepsini değerlendiririz. Yeni elektronik bilet toplama sistemi ihalemiz var zaten. O durumda abonman gündemimizde.
Başkanım, çözüm kavuşulana kadar o zaman zam yapılmasın. Zam olmasın.
Şu an bekliyoruz. Bu hafta zaten Cuma'ya kadar çözeceğiz.
Basın açıklamasının sonucunda içeri giden sözcüler talepleri net bir şekilde ilettiler. Bunun sonucunda da geldiklerinde yaptıkları açıklama pek şaşırtmadı. Cuma gününe kadar, bu hafta içi sonuna kadar buradaki otobüs gruplarının bulunduğu topluluklarla beraber bir yandan öğrenci sözcüleri bir araya gelecek. Belediyenin aracılığıyla fiyatlar tekrardan konuşulacak. Bu bir noktada öğrencilere de zaman kazandırdı. Eğer öğrenciler bu durumdan memnun olmazsa belediye başkanlığı Tanju Özcan'ın tekrardan bir görüşme, bir aracılık sağlayacağı da söylenildi, eklenildi.